Herkese günaydın canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım, ben ne yapıyorum? Bugün hafta sonu biliyorsunuz. Ben süt aldım. Ee, şimdi sütlerimi doldurayım buraya. AÇÖŞ'ün sütleri bunlar. Her hafta ona e, kaynatıp kavanozlara kapatıyorum ağzını. Kaynak kaynak kapatıyorum. Ee, canlarım e, bozulmuyor. Bir hafta duruyor. Ben de bunu birinden öğrendim gerçekten. Yani kalan sütümü de mayalayacağım. Kendime yoğurt yapacağım. Annesi de e, zaten kavanozun birini ona küçük küçük mayalıyor. Market yoğurdu yedirmiyor Açeli'ye. E, iyi yapıyor. Gerçekten iyi yapıyor. Şöyle canlarım doldurayım. Bir tanesini doldurdum. Bu da geçen haftadan kalma. Ee, yani ağzı kapalı olunca sıcak sıcak bozulmuyor cumartesi de. Hmm, şimdi onu ben e, mayalamak için kullanacağım. Bir taraftan da kendime menemen yapıyorum. Evet canlarım. Hayır. Şunu da tutayım da sıcak ya. Sıcak olunca bununla da tutmuşum diye de bakıyorum. Aa, aktı. Tutmamış da. Yok. Kapak boşa dönüyor canlarım. Kapağın işi bitmiş demek. Çöpe atalım. Boşa dönünce o kapak işe yaramıyor. Bildiğiniz gibi. Tutana kadar böyle deniyorum. Akıyorum, akmıyor. Kapanmış demek. Onu da buraya ters çevirdim canlarım. Bir tane, bir tane daha açışma. Kalanını kendime mayalayacağım. Bir hafta yoğurdum olsun benim. Bir tane paket sütüm var. Ee, kahve için. O yüzden süt bırakmıyorum. Hmm. Heh, tutmuş canlarım. Heh, şey. Bu sabah gittim ekmek aldım. Para çektim bankamatikte. Param bitmişti. Çantamda kalmıştı. yüz doksan T L. Gittim para çektim. Ekmek aldım. Oradan sütçüye gittim canlarım. Hepsini bir arada yaptım.
Şu soğuk sütü de. Ay, bak o kadar sıkı ki açılmıyor. Onu açmak için benim bir aparatım var. Bu konserve kapağı açmak için. Soda değil. Soda ayrı. Bu soda açmaya, şişeleri, gazoz şişeleri açmaya. Bu da konserve kapağı açmaya. Bunları ben şeyden, Kızılay'dan bir Mithat Paşa'dan bir yerden alıyorum. Canlarım. Ağızları bozuldukça gidiyorum. <laughs> Yeni alıyorum. beş altı tane birden alıyorum ki. Yani ben hiç bozmadım. Aynısını hep kullandım ama. Benim gelin bozmuş. Sonra tekrar kendi kim verdim. Bir tane yeni verdim. O nasıl yapıyor? Niye açıyor? Bilmiyorum ki. Ne açmaya çalışıyor? Yani bozmuş. Tamam. Bu sütümü de tamam. Kaşık. Ama bu kapaklardan. Neyse oğlum geldi de kapıyı açamıyordum. Bir gün evde kalacaktım içeride. Yaptı bir şeyler fısfısladı. Zincir yağını, motorun zincir yağı varmış fısfısı. Onunla canlarım yani hmm, soğuk <laughs> biraz ısıtacağım. Soğuk süt koydum ya. Birazcık ısıtayım canlarım. Buna da yumurta kırayım bu arada. Üzerinde. Sütü ısıtayım. Hemen mayalamak için hazır olsun yoğurdunu koyayım canlar. Burada yoğurt var. İkisi yeterli bence. İkisi yeterli. Menemene de kırayım. Bugün yerim. Kalanını da sonra da yerim.
Bizim e, çiçekçi menemen yapar, yapanlarla dalga geçiyordu geçen gün. <laughs> Herhalde şey, Ankara'da gelinin annesi menemen yapmış. Sonra da bizim şeyde yapmış. Gül de yapmış. Gül de yapınca dalga geçiyordu. Ee, bizimkisi onlardan. Ocağım da silinecek. Bugün gerçekten çok yoruldum. Ee, yani sütçüydü, ekmekti beni yordu. Biraz karıştırayım bunları. Karıştırayım. Üstüne de şey ekleyeyim, tuz. Menemen yapmışlar diye dalga geçiyordu onlarla. E tabi yaparlar canım, ne yapacaklar? Öğün yani her gün her gün kış günü ne yapacaksın? Ne yapacaksın kış günü? Her gün ne yapabilirsin? Tabii ki menemen yaparsın. Dolapta ne varsa, biber varsa onu. E, domates herkes e, melemenlik koyduysa buzdolabına oradan rahatça yapabilir. elli altmış lira domatesin kilosu canlar. Ne gerek var yani? Ha. Hadi. Bu, tamam. E işte bizimkisi çıkmış oradan dalga geçiyor. Gelinin anası yapmış da sonra da e, şey de yapmış da Güllü de yapmış da gelinin annesi yapınca. E, yapabilir, herkes yapabilir menemen. Menemen sevilen bir şey. Gerçekten karın doyurucu. Eee, e, Ceyliş gibi, çiçekçi gibi herkes çok zengin değil. Çiçekçi her gün gider kahvaltı eder dışarıda hazır. Uğraşmasına gerek var mı? Yok. Evet. Zengin kadın nasıl olsa. Zengin ama YouTube'larda yine dolanıyor. Evet. Otursun, otursun evinde yesin. Bonoların parasını yesin. Niye uğraşıyor? Uğraşma. Çiçekçi. Hiç uğraşma, hiç uğraşma. Çiçekçi. Ben senin yerine olsam, ooo, hayatta uğraşma. E nasıl olsa para var. Bırak, bırak. Parası olmayanlar yapsın ki buradan bir harçlık alsın kendine. Ama senin çok paran var gerçekten çiçek. Ne uğraşıyorsun milletle ya? Ha, herkesi kendi haline bırak. Allah aşkına. Çok az bu duracak. Bunu kontrol edeyim burada. Az bir dursun ki onu güzelce karıştırayım. Yoğurdun içine koymuştum ama iyice karışsın.
Yoğurdu da çok az olunca da olmuyor. Neyse bunu da koyayım. Öyle canlarım işte. Herkes birbiriyle uğraşıyor. Konuşacak videoda bir şey bulamıyorlar. Bulamayınca ne yapıyor? Dedikodu. Ona buna sataşıyor. Bir de şimdi bunların haksız kazancın peşindeyim. Asla fırsat vermem diyor. Ha diyor. Kim diyor? Ee, birilerini dolandırdıysa. Sana ne ya? Sana ne çiçekçi Allah aşkına. Kim? Kim? Sen git şeylerin peşine takıl. Ha şu erkekler kadınları dolandırıyor ya. Para karşılığı. Evlenmek için. Kadınlar da erkekleri kandırıyor. Git onların peşine git çiçekçi ya Allah aşkına. E, YouTube'da video yapan insanlar ne yapsın ki? Kimi dolandıracaklar Allah aşkına? Ha tabii. Ee, yani durumu iyi olan takipçileri varsa tabii ki harçlık gönderiyor. O da gayet doğal, doğal yani gönderenlere. Ee, Güllü'ye mesela gönderiyorlar. Ee, onda ne dolandırıcılık var? Ne var onda? Ee, arzu etmiş yollamış. Ee, Ramazan geliyor. Fitreni, e, zekatını birine veriyorsun. Gayet doğal. Veriyorsun yani. Gönlünden kime kopuyorsa veriyorsun. Bunda kötü ne var yani? Orada bas bas bağırıp da ona buna sataşıyorsun. Yollamasın, karşı taraf yollamasın. Gönlünden kopuyor veriyor. Ee, darısı çiçekçiye düştü. Kasası. Kasası ona düştü. Diyor herhalde darısı bana, bana yollayın diyor herhalde. Anladığım kadarıyla. O şeylere duyuru yapıyor. Ee, Güllü'ye yardım edenlere duyuru yapıyor. Duyuru yapıyor. Ona diyor yollamayın, bana yollayın, bana diyor yani. Onun demesi bu. Çiçekçi gerçekten bunu diyor. Bana yollayın, bana diyor. Evet, bonolar az geliyor diyor. Bono paraları çok az diyor. Bana yollayın diyor. Ha, aldığı dolarlarla maaşlar az geliyor diyor. E ne olacak, dışarıdan yiyor. Ee, yemek pişirmeyen, dışarıdan yiyen canlarım haliyle yani para yetmez. Evde yemek pişirmeyince öyle oluyor. <laughs> Evet, evde yemek pişirmezsen öyle.
Menemen pişirmezsen evde benim gibi. Bak böyle menemen pişireceksin. Ya menemen pişireceksin, yemek pişireceksin. Mantı yapacaksın, oturacaksın. Oturacaksın. Ee, sabırla mantıları bükeceksin. Yapacaksın börekleri, tatlıları. Torunlarına bir de durmuş. Ne diyor? Ha, torunlarını kullanarak diyor, e, para diyor topluyorlar. Onu da kim yapıyor anlamış değilim. Kime diyor acaba? Ha. E, o gün Güllü'nün, Güllü kızına gitmişti. Kızı hastanede yatmış sanırım. Buradan ona da geçmiş olsun diliyorum. Dileklerimi sunuyorum. İnsanlık hali. İnsan tabii ki e, ne olduk, ne olduk, ne olacağız diyeceğiz. E, başımıza her şey gelebiliyor. Hastalıkta her şey gelebiliyor canlar. Yani demek ki bir rahatsızlandı kızcağız. Hastanede yatmış. Sonra kızı mı yattı onu da tam emin değilim. Ee, sanırım kızı kızı. Çünkü hastaneden çıkacak dedi. O gün kızı gitti tabii ki torunuyla orada. Haliyle video çekiyor. Günlük video çekmesi lazım. Ne yapsın? Ekmek parası oradan. Ekmek kazanıyor. Kazancı oradan onun. O da oradan diyor ki torunları kullanıyorlar, parayı diyor. He, sen de oğlunu kullanıyorsun. Orada torunun demiştim ama oğlun sanırım anne diyor. Anne diyor, yolda yürüyor, yürüyor, anneciğim, anneciğim seni seviyor. Sen de oğlunu koymuşsun. He. Sen de koy torunlarını, niye koymuyorsun? Koyabilirsin yani. Torunlarını. Torunlarını kendi koymuyor. Öyle. Buraya ne çıktı? Videonun oraya bir şey çıkmıştı mı? Video çekerken attı. Hiç onu görmemiştim. Evet, süt tenceresini yıkamayı hiç sevmiyorum ama mecbur yıkayacağız. Ha, hiç sevmiyorum. Ya, sevmesek de yapacağız. Yemeği de sevmesek de yapacağız canlarım. Yemek yap, mecbur yapacağız yemek için. Dün ben mesela hemen acele gelin bana geç haber verdi. Yemeğim yok diye. Geç bir yeşil mercimek çorbası yaptım hemen. Ondan sonra köfte e, yesinler diye. Ne yapayım? Benim oğlan her şeyi yemediği için günlük olarak böyle sebzeydi şeydi bir şeyler ocağa koyacağım. Yemiyorlar. Sonra da o yemekler bana geliyor. Bana dönüyor. E ben de ne yapayım yiyemiyorum sonra. Canlarım. Öyle yapıyorum.
Heh, sabunlayayım güzelce. Bu sabun da hiç köpürmüyor. Oraya bir tane şey aldım. Ee, bir sabun aldım. Deneyeceğim onu da. İki tane kız orada kasada satıyor. Onlar o sattıkları şeylerden indirimli diyor. Para veriyorlarmış onlara. İki tane aldım. Ben sevinsin diye. Nasıl olsa kullandığımız bir şeyle. Kullanmadığım bir şey değil yani. Kasada olanlar. Bizimkiler çocuğa yatak bakıyorlar. Beğenememişler, gene gideceklermiş. Bugün oğlum evde. Pazar günü. Pazar günü her yer kapalı oluyor. Bir pazar izni oluyor. Bir şey oluyor. Oğlum dedim baksana dedim. Diğer kanalım dedim. Gün saatleri doldu baksana dedim. Ondan sonra a dedi işim var, çok işim var, çok işim var. Bir akşam gideceğim de kendim baktıracağım artık. Başında duracağım. Başka türlü tembeller yapmıyorlar. Onlara da mana yok. İşleri çok. Mana da yok. Üstüne de gitmek istemiyorum. İşi çok fazla. Yani sadece benim işim değil ki, onun işi de. Ne yapsın? Evet. Bir taraftan da çamaşır yıkayacağım bugün. Evet. Canlarım işte böyle. Biraz dinleneyim de ondan sonra kalkıp da bir süpürge açabilirim. Şu anda çok yoruldum. Belimden çok ayakta kalamıyorum biliyorsunuz. Kalamadığım için. Sonra da şu ocağımı yağ çözücü sıkacağım. Bu kapaklar fazla. Şöyle koyayım. Yukarı evime çıkana kadar gerçekten eşya almıyorum. Bu sebzelikleri kullanıyorum. Kendi evime çıkınca yukarıda dolaplar çok fazla. Kiler var. Ondan sonra şey var. Portmanto var. Onun yanında bir tane çamaşır makinesi için dolap yaptım. Tepeleri bomboş. Her taraf bomboş. Oraları var. Evime çıktığım zaman kızımın o köşedeki eşyaları rahatça bir yerlere yığabilirim yani orada. Gerekirse Odanın birinin köşesine de yığabilirim. Öyle yaparım. Üç tane oda var. Bana iki, iki oda yeter. Ne yapayım, bir sürü oda. Birini depo yaparım. Doldururum o dışı, içerideki kızımın eşyalarını oraya. Dün sacı sildim ya. Onlarını. Ee, tabii şey oldu. Karardı. Çamaşır suyuna koydum ben de onları. Tekrar bile koysam olur. <laughs> Ama bunu kullanayım. Burada çamaşır suyu elimin altında diye ona koydum bulaşık şeyine. Evet canlarım, işte ne yapayım böyle. Şeker doldurayım. Çayıma şeker doldurduğum için onun için daha az kalmış. İnceden inceye şey yapmak gerek. Temiz. Ay. Şurada. Temizlik. Yorgunum çok. Hı hı. Altını açtım. Çok yorgunum canlar. Bu mantı beni iki gün üç gün. Artık yaş gitti biliyorsunuz. Çok yordu beni. Her şeye gençlikte yani. Gençlikte yorulmak bilmiyorsun. yirmi dört saat çalışsan. Evet canlarım. Şimdilik videomun sonuna geldim. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Beni izlemeyi unutmayın. Evet. Beni takip edin, olur mu? Ee, videolarımı izleyin. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sizlere. Hoşça kalın.